Rekorlar, şampiyonluk ve binlerce kırık kalp. Bu üçgen bir adamda birleşiyor. Mario Gomez, namı diğer Eyşan. Babası bir İspanyol Gomez'in, tam adı da Mario Gomez Garcia. Annesinin memleketi Almanya'da Stuttgart'la Münih ortasındaki Unlingen'de büyüdü. Baba tarafı komple Real Madridli. Gomez onlara muhalefet ediyor. Renkleri, şehrin ismi ve Romario hayranlığıyla bir Barcelona hayranı oluyor. Fiziği ve futbol becerisini Stuttgart'ta hayata geçirdi Mario. Altyapıdaki istatistikleriyle büyük ümit veren bir genç olarak 18 yaşında Stuttgart A takımına yükseldi. En güçlü özelliğin ne diye sorulduğunda cevabı hava topu, fizik ya da bitiricilik değil, sezgiler. Bu özelliğiyle Stuttgart'ta 35 gol attığı yılın ardından 30 milyon euroya Bayern'e gitti. İkinci yılında toplamda 39 gol atıp gol krallığı yaşadı. Gerd Müller Gomez'i anlatırken bu delikanlı benim rekorlarımı kıracağa benziyor diyordu. Arsene Wenger gördüğüm en müthiş bitiricilerden, ne zaman nerede olacağını çok iyi biliyor sözleriyle bahsetti. Münih'te 174 maça 113 gol sığdıran Gomez'in sonu sakatlıklar ve Mandzukic oldu. Bayern Lig, Şampiyonlar Ligi, Kupa ne varsa kaldırırken Gomez bilek ve bağ sakatlıklarıyla boğuşuyordu. Form artık bir başka Mario'da, Mandzukic'teydi. Kupalarla dolu sezonun ardından Guardiola geldi. Gomez Pep gelmeden önce takımda kalacağına inandığını şu sözlerle anlatmıştı. Guardiola beni Barcelona'ya transfer etmek istemiş ancak ben Münih'i seçmiştim. Bence Bayern'de birlikte başarılı olacağız. Olmadı. Pep sakatlığından önceki sezon 41 gol atsa da Gomez'i kadroda düşünmüyordu. Onun aklındaki santrafor pivot saf bir golcü değil, mobil, gezen, pas kanallarına katılan bir türdü. Kısaca Mandzukic'ti. Yönetimin de Lewandowski ile ilgilendiği iddiaları artık bir sır değildi. Gomez hem Pep'in planı hem de yönetimin arayışı üzerine hocasının kapısını çalıp "Ben sadece hazırlık maçlarında oynayan bir adama dönüşmek istemiyorum" dedi. İkili yolların ayrılması konusunda anlaşarak dostça vedalaştı. Gomez 15 milyon euro bonservisle kendisini ısrarla isteyen Fiorentina macerasına atıldı. Ama kabus yeni başlıyordu. İtalya'ya iç bağlardaki sakatlığı geçmeden adım atmıştı. Diz iltihabı ve yan bağlar sezon boyunca başına dert oldu. Maç başı 54 dakika ortalamayla 13 karşılaşmada forma giyip 4 gol atabildi. Bir var bir yokla geçen ikinci sezonu da 10 golle kapatınca artık 30 yaşına gelen Gomez bir yol ayrımına geldiğini farkında olacak kadar zeki bir adamdı. Ya bir hatada ısrar edecek ya da küllerinden doğacaktı. Demba Ba'nın vedasıyla golcü arayışında olan siyah beyazlar için biçilmiş bir kaftandı. 30 Temmuz 2015'te Beşiktaş'a satın alma opsiyonuyla kiralandı. Tarifi ligdeki 4. maçında Başakşehir'e 2 gol atarak açtı. Sonrası zaten bir tufan. Fenerbahçe'ye 2, Galatasaray'a 2 maçta birer gol attı. Boşuna aşık olmadı ona Beşiktaş. Vodafone Park'taki ilk golü atan da, Bir sezonda resmi maçlarda en çok gol atan yabancı rekorunu kıran da, 26 golle gol kralı olan da, takımın Fenerbahçe'nin 5 puan önünde şampiyon olmasına öncülük eden de oydu. Rüya gibi bir aşk kupayla taçlanmış, Gomez Almanya ile katıldığı Avrupa Şampiyonası'nda 2 gol atmıştı. Ülkesinde tekrar manşetleri süslüyordu. Beşiktaş'ta devam etmesi durumundaysa sözleşme uzatma maddesinde sadece 1000 euroluk temsili bir rakam vardı. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası Türkiye zorlu bir süreç geçirirken Mario'dan 20 Temmuz'da milyonlarca sevdalısını üzen o paylaşım geldi. Uzun zamanımı alan zor bir karar verdim. Üzülerek siz Beşiktaş taraftarına açıklıyorum ki seneye bu güzel takım, bu muhteşem taraftar ve bu benzeri olmayan statta oynamayacağım. 33 numaralı siyah beyazlı formayı çıkartıp sırtına Wolfsburg yeşilini geçirdi. Bundesliga'ya 16 golle dönüş yaptı. Kariyer kitabının son sayfasını yazmak için en iyi yer ilk satırları dolduran Stuttgart'tı. 2 sezon daha gollerine devam eden Gomez 3 yıl önce 35 yaşında kramponları astı. Red Bull Soccer grubunun futbol direktörlüğü görevine getirildi. GQ Mario Gomez röportajındaki bir anekdot onu özetliyor. Onun hikayesi güçlü bir adamın nasıl tökezlediğinin değil, tökezledikten sonra nasıl yeniden ayağa kalkacağının hikayesi.